Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın ilk videosu. Ben Brawl Stars videosu atmıyordum. Bugünkü amacımız gördüğünüz gibi söylememe gerek yok bence. Bence söylememe gerek yok. Görevlere gidelim. Aşamalı yapıyordum en son. Lan çık ya. Neyse. Ne yapsak? Leon Edgar veya vesaire vesaire. <gasps> Bak Edgar'ı seçecektim. Bana inat seçiyorlar.
Oğlum telefon zaten hep sizdeydi. Ben senden bir dakikalığına aldım telefonu.
Motorcu haklı da. Geçmeyin lan ortaya. Ortayı alan canını vermiş olur. Bekleyin lan. Ama o mavi yıldız benim hakkım. Mavi yıldızı aldılar. Lan Lumi. Lumi git bir lan. Lumi mimu dinlemem o kardeş. Allah Leon Meon dinlemem o. Al lan şunu. Lan klonu muymuş ya? Aa, bak bu kaçıyor, bu klonu değil. Bu ne yapıyor? Klon taklidi mi yapıyor? Yok, klon taklidi yapmıyormuş. Aa bak bu gerçeği. Sonunda gerçeğini buldum. Gel lan buraya. Ya bak görünmez oldu. En sevmediğim özelliği ya. Ah! Vaa! Ne vuruyorsunuz ya? Ben köşeye geçip ağlamaya gidiyorum. Bekleyin lan 2 dakika, kazanmayın. Alim de öyle. Neyse hızlıca başla ve Edgar'ı seç. Edgar ve nokta. Bir dakika, birazdan arkadaşım da gelecek. Onunla aşamalıya gireceğiz. Arkadaşım da gelecek. Oha! Adamda Amber var. Amber var. Ey, canım bonum. Ya hadi kardeşim ya. Seni mi bekleyeceğiz kardeş? Bak. Lan niye oyuna başladın?
İmparator. Gerçek ölüm. Lan Cerenimo mu yazıyor orada? Lan Emirhan CTN mi bu yoksa? Oha lan. Cerenimo Emirhan CTN'yi izleyenler yorumlara. Kenji var. Neyse. Ama hadi ya sen neden çıktın? En son Emze şu kostümü alacaktım da. Emze değil de Rico'ya şu kostümü aldım. Neredesin lan Rico? Elmasımı biriktirdim. Fakirim arkadaşlar ya. Fakirim. Eski hesabım olsaydı eski hesabımda. Bak bu var. Eski hesabımda. Bak durun. Eski hesabımda Spike, Leon, Griff, Mego. Mego da vardı. Şey de vardı. Search. Cordelius yani Search demişim. Ondan sonra bunlar yoktu. Şu da vardı. Şu da vardı. Phoenix. Olaya da vardı. Bu yoktu. Bu da yoktu. Bu da yoktu. Bu da yoktu. Ne vardı? Bu da vardı. Bu yoktu. Ha Max. Max Taramım. Şey vardı gene. Tara vardı. Artist vardı. Artist herkeste var. Bu yoktu. Bu vardı. Eski hesabı bu. Bu yoktu. Bu var mıydı ya? Ha, yoktu. Bu da yoktu. Bu vardı. Bu vardı. Dur lan arkadaşım şimdi oyundan çıkmış. Onu davet edeyim. Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Şimdi bana efsane... Dur bir bak sen de efsaneviye kaç kalmıştı? O 48'de ben 43'te. Bugün ikimiz de efsaneviye ulaşacağız Allah'ın izniyle. Dur lan. Sen de görevlere bak. Sen de görevlere bak, bir şeyler yap.
Oha çok iyi. Hadi aga.
Deli ya. Dur bir dakika. Başka ne seçebilirim? Neyse. Önce biz bir aşamalıyı yapalım evvelallah. En güçlü oynadığın karakterini seç. Şimdi arkadaşıma savaşçı önereceğim. Bak bu. Bitti. Ulan ben ne seçeyim? Edgar, Edgar, Edgar.
Karakteri seçtim arkadaşlar. Onları mahvedeceğim.
İmparator.
Oha, onlar gitti, biz kaldık.
Ali Yar var arkadaşımız. Ya haktır. Yaklaşmayın lan. Yaklaşanı yerim. Gidin. <laughs> Ya abi gidin ya. Adamın canını azalttım. Çabuk şuraya git, evet oraya. Hadi lan bas gaza Edgar. Edgar son ya 50 ile gidiyor ya Edgar. Gidin lan bak. Üstünüze çekirge gibi atlarım ha. Ölün lan. Ben çekirgeyim ha bak.
Geldim arkadaş.
Şunu öldürsene ya sana zahmet.
Öldürdüm arkadaş.
Bir de oyunun sesini sıfır indir. Git onlara saldır sen. Git onlara saldır.
Arkadaş o çok iyi oynuyor.
Aa, bizim işimiz bitti ki. Bizim işimiz bitti ki ben adamlara dalıyorum. İyi öldük.
Onlar çok iyi oynadı.
Tekrar oyna. Yokmuş. <laughs>
Dur aga ya. Dur.
Ben ne seçsem aga?
Çift oynayalım bari ya.
Aga benim görevim var, sen anlamıyor musun?
Tamam. Hadi aga.
Bekle ya aga. Birisini davet edelim. Cerenimo'yu davet edeceğim. Canım Cerenimo. Emirhan Cadon'u. Cadon.
Arkadaşlar beni.
Başla. Ne seçsem? Ne seçsem acaba? Baba Prio. Edgar mı seçsem bunu mu? Ya yanlışlıkla bunu seçtim de. Neyse zaten bunu seçecektim. Başla kardeşim.
Çok iyi.
Hadi başlasana kardeş. Başlamıyor bak arkadaşlar. Başlamıyor, hala başlamadı. <laughs> Şaka yapıyorum.
Oo arkadaşlar. Çok iyi bir arkadaşlarımız geldi. Hemen saldırın.
Koş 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 koş, hadi sen Mortis'sin, çok hızlı gidersin. Ben adamlara dalmaya gidiyorum. Sen orada bekle. Ben adamı... <gasps> Lan Frank.
Al Frank sen. Al.
Öldüm.
Oğlum sen niye orayı savunmuyorsun ya? Sana 10 kez savun dedik.
Bak Frank çok iyi öldüreceğim şimdi. Arkadaş
Tam sen dal. Ben buradayım.
Kaç kaç aga çak. Çak.
Bekle. Ya adamlar çok iyi ya.
Tamam Frank burada. Frank burada, Frank burada.
Hep senin yüzünden ha.
Arkadaş ya çok iyi oynuyor.
Ya hak. Bang. Frank'i öldürdük.
Çok iyi öldürdük hem de.
Hadi Leon. Leon. Hadi oğlum biriniz dalsın adamlara. Ben burayı da size bırakmaya üşeniyorum. Hayvana bak ya. Görünmez oluyor. İşi gücü görünmez olma.
Arkadaşlar biz yendik.
Yenildik oğlum, ne yendi?
Alın lan! Alın lan! Aa.
Hemen yeniden hızlıca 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 yeniden hızlıca hazırlan hazırlan hazır çek.
Geliyorum.
Hazır çek. Çıkayım mı lan?
Ben yanlışlıkla çıktım.
Senin yanlışına çık. Ah soygun.
Seni yanlışa bıçaklarım.
Ya Edgar kim seçti? Bu nasıl bir Edgar sevgisidir ya?
Tamam.
Yapıştı sümük gibi Edgar'a.
Tamam ben Leon koydum arkadaş.
Değil mi?
Evet.
Edgar'ı ben seçecektim.
Aga aga hemen yeni karakteri koyacaktım hemen koydular onu.
Sümük gibi yapıştı ya.
Ben arkadaşlar
Oğlum ben şey alacaktım. Ben Edgar'ı alacaktım. Sümük gibi yapıştı ya.
bak arkadaş ben Leon'um he.
Lan ben neyim lan? He ben bulmuşum.
Sen Berel'sin.
Kendimi şu sandım. Aynı kostüm var ya bizde.
Berel.
Yani hop. Allah'ım bunu.
Ne diyor oğlum?
Daynam. Daynam. Daynam siz burayı koruyun, ben dalıyorum. Burayı koru sen.
Ben geldim.
Sen Leon'sun.
Ben onları mahvedeceğim şimdi.
Oha ya, adamlarda da Leon var. <gasps> En sinir olduğum şey ya. Hop kardeşim benim. Hop bakayım. Git bakayım.
Selamünaleyküm.
Tamam Edgar, sen onu tutarsın. Güveniyorum sana. Güvenmeli miyim aşkım?
Leon nerede arkadaş?
Aşkım. Arkadaş bir dur ya. Başlatmayın ha.
Başlatmayın sizin yanlışlıkları. Hücum et arkadaş.
Hücum. Dal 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 dal.
Hadi. Hadi.
Dal abicim, dal abicim, dal abicim. Ben buna deli gibi dalarım ama oy, kazandık biz.
Öldüm.
%100 kazandık abi. Biz %100 kazandık. Ben öyle bir hücum ettim ki sümük gibi yapıştım. <laughs> Sümük gibi yapıştım.
Allah kahretsin, Allah kahretsin. Korktuğum şey başıma geldi. Korktuğum şey başıma geldi. Öldürün şunu ya. Birisi şunu öldürsün. Korktuğum şey başıma geldi lan. Hayvan gibi, o da sümük gibi yapıştı.
Leon nerede arkadaş?
Bekle, ben sümük gibi yapışmaya gidiyorum abi.
Takip et abi.
Gel sen beni takip et. Ben şimdi birazdan sümük gibi yapışacağım da.
Onları deme. Onları demiyorum. Arkadaşları. Selamünaleyküm.
Sümük gibi yapışacağım.
Al abi.
Yine ben sümükümü bıraktım. Sümük gibi yapıştım. Son 30 saniye, ben oturup bekliyorum burada. Hiper şarjım var bu arada. Gelenin işi biter.
Ben onları hemen mahvedeceğim.
Ben burada korumalık yapıyorum. Sen git.
Gideceğiz ha.
Nere?
Hamama.
Tamam, bir dakika.
Oradan öyle şeye gideriz. Oyun parkına. Oradan öyle de pizza mı yiyek bugün?
X-large hamburger.
Tamam.
Ben ne geleceğim, sizin haberiniz olsun.
Lan bir tane daha oynayamam.
Şimdi sana bakarım.
Ama daha bu şimdi gönderilmez. Ben sonra gönderirim bu videoyu da.
Bizim arkadaşımız.
Savaş topu mu? Aga ben savaş topunda şunu seçerim.
Oo. O bizim arkadaşımız Kenji mi var? Baba, baba, Harun abinin girebilir miyim?
Baba.
Abi dur, hamama gidiyor baba.
Ben hamama mı?
He.
Ben de gideyim. Baba, Yekta'yı da şimdi gidelim Allah aşkına. Hamamı çok seviyor.
Hiç gittin mi hamama sen?
Evet.
Babam bir.
Beşiktaş'ta bu.
Aa bak, bana sözünüz vardı. Beni bir kez kandırdınız. Sözünüz vardı bana.
Niye kandırdın oğlum sen onu?
Ben kandırmadım.
Oha, Mortis'e bak.
Sen kandırmışsın.
Ama öldürecektim.
Kaç kağıt hamam?
Büyük 600 kere.
Küçük 400.
Baba bak, bana sözünüz vardı ha.
Hayır ya.
Evet.
Baba vallahi bak, ben kabul etmem, bana sözünüz vardı.
Ben gideceğim, ben gideceğim, ben gideceğim.
Hadi hadi.
Ben kimin gidip gitmeyeceğine karışmam. Ben %100 giderim.
Aleykümselam abi. Allah razı olsun, ben bir şey yok.
Ama hamam çok güzel lan. Böyle böyle.
Oo.
Yavaş.